Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me free.
Bugün nereye geldik?
Fetih Korusu'na.
Nereye?
Fetih Korusu'na.
Ha, nerede bu Fetih Korusu?
Nedir, nasıl desem?
Yani burası neresi?
Fetih Korusu.
Tamam. Ha, nereye bağlı?
Aydos Ormanı'na.
Aydos Ormanı. Yani Sultanbeyli.
Değil mi? Heh. Tamam.
Evet, bugün Sultanbeyli'de Fetih Korusu'ndayız. Orman burası, böyle koru. Orman içinde bir yer.
Burada çadırda kurulmuyor.
Çocuk parkları var. Evet, çadır yasak. Belediyenin olduğu için izin vermiyorlar burada çadır kurmaya. Su al var, böyle çeşmeler yani. Şu tarafta.
Çok güzel, sadece tane.
Şurada mescidi var. Bay bayan tuvaleti ayrı. Burası da yürüyüş yolu. Hem bisiklet yolu hem yürüyüş yolu. Piknik alanları var. Burada ateş yakmak serbest. Yalnız eee, ateşi yerde değil de e, mangal tarzında yakabilirsin.
Kül yerleri de var. Soba mesela.
Ya da soba.
Küllükler var.
Sonra küllük yerleri var burada. Küllüklere koyuyoruz.
Ya ben şurada.
Aşağı yukarı
Oha!
şurada bir çocuk oyun, oyun parkı var. Bir oyun parkı da şurada var. Yani bölge bölge oturduğunuz zaman yani çocuk gözünüzün önünde oluyor. Bir tane de onun karşısında var. Çocuk parkı şurada.
Zürafa park var.
Ee, o yönden iyi. Yani bir yere, bir alana oturduğunuz zaman çocuğunuz da hemen yanında oynayabiliyor.
Sinemalar.
Bu yürüyüş parkuru bakalım kaç metre, adım adım izleyeceğiz.
Bak nasıl kilit yaptım.
Arkamızda yazıyordu, ben onu atladım.
Başla diye başlayacağım.
Kaçıncı metrede olduğunu.
Çeşmeler yine var. Her bölgenin
Çeşmesi var.
her bölgenin ayrı çeşmesi ve oyun parkı var. Yani aşağı yukarı yüz metrede bir çeşme ve oyun parkı var. Ee, sabah dokuz on gibi açılıyor galiba. Akşam da yine aynı şekilde dokuz on gibi kapanıyor. Girişleri ücretli. İçeri otopark yerleri var.
elli T L.
elli T L. Yine şurada gördüğünüz gibi küllük yeri var. Yine şurada çeşme var.
Bir de e, özel güvenlikler de var burada.
Evet, yani özel güvenlik de var belediyenin.
Polis de var.
Onlara, onlar
Burada vardı.
yaklaşık yarım saatte bir, bir saatte bir burada kontrol etmeye geliyorlar.
Kontrol etmeye geliyorlar.
Devriye atıyorlar yani.
Burada spor alanı.
Doğanın içinde sessiz, sakin bir alan. Eymen beğendin mi?
Burada e, spor yeri de var. Spor alanı yani.
Rampalarda kendini yorma çok. Aha, kaza yaptılar.
O geliyor. Efe.
Burada da yetişkinler için spor aletleri var. Orada yetişkinler için biraz da yüksekte kalıyor bu spor yapma yeri. Her yere hakim olabiliyorsun. Güzel bir ortam. Bakın burada da bir park alanı var. Burada çocuklar oynuyor. Bizim YouTube kanalımız var. Takip edebilirsiniz. YouTube'da Palut Ailesi diye. Gittiğimiz böyle piknik alanlarını falan çekiyoruz. Evet. Senin ismin ne bakayım? Muhammed mi senin ismin? Çok güzel ismin varmış ya. Eymen'i tanıyor musun? Bak bu da benim oğlum. Bak orada skutura biniyor, gördün mü? Senin yaşında. Kaç yaşındasın sen? Üç mü? Maşallah. Hadi bay bay yap.
Hamza Berat. Hamza Berat konuş. Kameraya konuş.
Hamza daha büyük sanki. Kaç yaşındasın Hamza?
Ee, sekiz.
Sekiz. Kaça gidiyorsun?
Üçe.
Üçe. Güzel. Hadi kendinize iyi bakın.
Burada da yine bir park alanı var. O yönden çok güzel yani. yüz metrede bir park alanı. Çocuklar yanı başında oynuyor. Yine burada karşıda da yine V C'ler var.
Baba dört yüz metre yürümüşüz bak.
dört yüz metreye mi gelmişiz?
Evet.
Şu an dört yüz metredeyiz. Devam ediyoruz. Suyumuz düştü. <laughs> Mangal hariç ateş yakmak yasak. Değil mi Savaş? Savaş bugün ev işleriyle uğraştı. Ki kendisini çok iyi hissetmiyor.
Çok kötü yoruldum.
<laughs>
Başıdan bir şey oldu.
Buraya da basket sağ, yani basket sahası yapmışlar. Ee, içinde futbol sahası da var. Küçük böyle ama güzel. Yani her yaşa hükmeden bir alan.
Bir sürü park yeri var. Geldiğimizde seksen yedi boş park yeri yazıyordu.
Evet, yaklaşık yüz araç park edebiliyor buraya.
Her Abone. Abone atın.
Ne yapsınlar?
Like ve abone atın diyor. Like, abone.
Abone olun ve ab-, abone olun ve like atın. Yan yana durun Eslem. El sallayın. Ne yapıyoruz?
Abone olup like atıyoruz. Evet. Ve yorum atıyoruz.
Evet.
Yorumları bekliyoruz.
Teşekkürler. Burada oturma alanı var. Mesela çocuk oynarken buradan çocuğu da izleyebilirsin. Kaçıncı metredeyiz Eslem? Tabela gördün mü?
Böyle görmedim şu ana kadar.
Şu ileride var.
İleride bence bir metre olmuştur.
Ekran gösteriyor.
Eslem kaçıncı metreye geldik?
altı yüz metre.
Evet, altı yüz metreye geldik. Bakalım kaç metre yürüyüş parkuru var?
Buraya bin olabilir.
Bin mi?
Tahminim Yani o zaman dört, ay dört bin.
Bence binden fazla. Dört bin mi?
dört bin. Sen?
Ben de şöyle beş bin, beş bin olabilir.
Ya da yok ya, altı bin.
Yok. Bence beş bin. Sen altı bin mi diyorsun?
Ya ben dört bin diyorum.
Dört bin diyorsun. Tamam. Bakacağız.
Ya
Ne oldu hemen?
videosu çıkmıyor.
Vidası mı çıkmış? Düşmüş mü?
Peki. Bir şey olmadı sadece.
Bir şey olmaz, yapacak bir şey yok. Şimdi vidayı bulamayız.
Eve gidince
Giden gitti.
eve
Şu tarafta da üstü kapalı piknik alanları var yine. Burayı yapmakla çok iyi bir şey yaptı. Böyle bir yer gerekliydi zaten Sultanbeyli için. Bu bölgede, yani Hasanpaşa bölgesinde böyle bir yer gerekliydi. Ormanda değerlendirirler. Burası Aydos Ormanı diye geçiyor.
Orman.
Sultanbeyli'ne bağlı. Burası bisiklet yolu. Burasını da ayırmışlar yürüyüş yolu.
Bisikletimden çok kötü yoruldum.
Yoruldun mu?
Evet.
Daha var ya, niye yoruldun? Yine aynı burada çeşmeler var.
Baba.
Yaklaşık sekiz yüz metre geldikten sonra şöyle bir sahne yapılıyor buraya. Yine masalar değişik buranın. Farklı bir farklı bir alan yaratmaya çalışıyorlar galiba. Evet, tabelamız sekiz yüzü gösteriyor. Yürüyüşe devam.
Ben kazanacağım.
Göreceğiz. Yine bak bu alanda da piknik alanı var. Şey, park alanı var. Bu alanda da çocuklar için oyun park alanı var. Yine basketbol ve futbol için alanlar var. Burada yine çeşme var.
Gayet güzel. Zemini kumlu yapmışlar. Bazı yerler plastik yapıyorlar. Burayı kumlu yapmışlar. Eslem galiba burada dört bin metre dört bin metre yok.
Ama e, şimdi bin metreye ulaştık.
Evet.
Evet. Şimdi ben kazanmış olacağım çünkü en yakın benim.
Evet, öyle.
Ama belki bin iki yüz metre olur.
Yine bin metrede de park alanları var. Şu yeni inşaat muhtemelen pişirme alanları yapıyorlar.
Mes ya da tuvalet.
Tuvalet var şurada, bak şurası tuvalet.
Mes o zaman mescittir.
Bay bayan tuvalet.
Ama bazı kapılar açık olmuyor.
Nasıl?
Bazı kapılar açık olmuyor tuvaletlerde. Yani ya da hepsi açık olmuyor.
Yok, açık.
Bir de
Açık oluyor. Temizlik saatine geldiğin zaman belki açık olmayabilir.
temizlik saatlerinde buraları kapalı oluyor.
Yani evet, olabilir.
Bak bak orada tabela da var. Mangal haricinde çekmek yasak.
Yine burada kül, kül yeri var. Evet. Güzel değil mi şey? Güzel güzel çiçekler açmış.
Burada eniştenin dükkanı görünüyor.
Yani bay bayan tuvaleti ayrı, bir de çocuk e, e, bakım alanı da var. Engelli tuvaleti de var artı. Yani engelli arkadaşlarımız da gelebilir gönül rahatlığıyla. Onlar da düşünmüşler. Şurada da mesela bir şey unuttuğun zaman market numarasını yazmış. Bu numaradan markete sipariş verdiğiniz zaman market siparişinizi demir tellere kadar verebiliyor. Burada demir teller olduğu için dışarıya çıkış yok. Marketçi oradan buraya yardımcı oluyor. Numarayı arayıp istediğiniz ne varsa oradan elinde ne varsa onu vermeye çalışıyor.
Açtım baktın mı şu yeni yapılan yeri gör, keşfedebildiniz mi?
Ne var orada?
Pişirme alanları yapılıyor yeniden.
Tahmin etmiştim.
Buraya da yapılacak aynısını. Buraya da yapılıyor.
Aynen. Bayağı masraf ediyorlar ya. Güzel bir şey olacak.
Bir de buradan çıkış yapıyoruz Adem'le.
O da güzel.
Nasıl çıkış yapıyoruz abi.
Çünkü
Bayrama yetişmezse yetiş, yetişmeyecek de bayramdan sonra.
insanların bir şey alması gerekiyor.
Şimdi mesela bir tane iki tane bayan geldi, tuzla tuz aldılar ama bıçağımı da götürdüler. Geri gelirse tabii.
He, o da var.
O da var yani. İsterler verdim. Şu tarafa bir yere gittiler mi bilmiyorum.
İşte böyle bir alana içeride market
Şimdi merdiveni çalmasalar merdivenimi buraya koyacağım yani normalde.
he, market falan yok bu alan içerisinde. Adına numarasını falan yazdı oraya.
Herkese yardımcı olmaya çalışıyor. Elinden geldiği kadar. Bazıları mesela bıçağı yokmuş. Buradan istemişler. Enişte de bıçağın yolunu gözlüyor. Bakalım bıçak geri gelecek mi? Enişte görüşürüz. Kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Sen kaçıncı metreye geldik?
iki yüz metre ama arkasına bakarsanız bin iki yüz metre. Şaşırtıcı.
iki yüz metre. Tabelayı yanlış mı asmışlar o zaman?
Oradan yok, yok arkasına bak.
Tamam, tabela yanlış asılmış olabilir.
Hayır hayır baba. Baba, baba bir şey diyeceğim.
Ters çevirmiş.
Buradan gelenler iki yüz metre.
Hayır.
Nasıl?
Ters asmışlar.
Ters asmışlar o zaman işte. Oradan burası iki yüz metre ise tabela ters duruyor.
He, yanlış söyledim.
Yani insanlık hali olabilir.
Baba galiba hani kar yağdı ya burada. Bence onu almışlar ve ters yazmışlar. Bence de.
Çocuklar da yapmış olabilir.
Su yoksa biri mi böyle katmıyor?
İkimiz de kaybettik Eslem.
Ben kazandım. Dört bine daha yakın benim.
Yani dört bine yakın olduğu için yine sen kazandın.
Ben kazandım.
Burada da park alanı var. bin metrede.
Altı deseydik.
Şey bin iki yüz metrede bir park alanı daha var. Bir park alanı da orada var. Park alanı var. Ee, para vermek istemeyen olursa dışarıda da böyle ara, arabayı çekmek için yine bir alanlar var. Eymen.
Eymen düşmüş.
Eymen. Ne yaptın? Düştün mü? Ay, bir şey oldu mu?
Baba.
bin dört yüz metrede düştün Eymen. bin dört yüz metreye geldik, sen düştün.
Bak yirmi yirmi.
Nereye gidiyorsun? Gel. Böyle üstü kapalı piknik alanların bulunduğu yerin farklı bir konumdan görseli. Yeni ağaçlar dikmişler. Ortada dere akıyormuş gibi havası var. Köprü koymuşlar. Alanların yerleşim yeri şöyle. Üç kişi bir yere oturabilir mi? Yani üç kişi sıkışırsa o tarafa, üç kişi de buraya sıkışırsa altı kişi rahatlıkça yemeğini yiyebilir. Burada yine kül kül koyma yeri var.
Aa, sen onu elimi, elimi niye yıkadın?
Neyi?
Ne oldu ya? Çok var.
Şu parmağı bırakıyorsun.
Sen ne yaptın ya? Eymen. Ulan adamsın ha. Suyu doldurdun geldin ha.
Suyunun
İler ne böyle? Güzel yapmışlar ama. Bir şeyde orman alanında mesela böyle bitki koymuşlar ya. Onun kenarına etiket koymuşlar. Yani ne oldu yazıyor ismi.
Ne olduğu yazıyor.
Mesela bu ağacın ne olduğu belli değil. Oraya etiket koymuşlar. Ne olduğu yazıyor. Anıtkabir'de mi vardı? Değil mi? Anıtkabir'de vardı.
Evet.
Eslem Eymen'imizi başka yere davetliyiz.
Burada açamayacağız.
Gezmemiz nasıl? Güzel miydi?
Çok güzel. Çok güzeldi.
Beğendiniz mi?
on üzerinden on veriyorum. Ben de on bin.
El sallayın bakalım.